Misvak da böyle efendim. Diş sağlığını Cenab-ı Peygamber 1400 sene evvel haber vermiş. Bugün de hangi doktora gidersek gidelim, dizimiz ağrıyor doktor, aç ağzını bakayım. Midem ağrıyor, aç ağzını bakayım. İlk önce dişlerini onattır, onları bir gözden geçir, güzel bir diş tabibine git, onların tabii tedavisi yerini bulsun, ondan sonra gel. Onlar tedavi olunca zaten pek çok şikayetler de ortadan kalkıyor. Onun için diyoruz, dinimiz hayat dini. Onun için diyoruz, dinimiz hem dünya dini hem ahiret dini. Öyle demir perde gerisinden gelmiş yaban laflarıyla birbirimizi kandırmayalım.